Merhaba. Bugün sekiz Ekim iki bin yirmi üç ve biz bugün G G T V olarak İstanbul'un en güzel ilçelerinden birindeyiz. Çünkü bugün sevgili yazar dostumuz Elena Gavuraki'nin yeni kitabı Konağın Alfabesi'nin imza günündeyiz. Kitabı yeni aldık, yeni okuyacağız. Okuyanlar var öncesinde, herkes çok beğenmiş. Ee, biz de yolu açık olsun, çok okuyucusu olsun diyoruz. Bugün etkinlik az sonra başlayacak ve etkinlikte biz de olacağız ve hemen e, sevgili Elena'yla da bir sohbetimiz olacak. İsterseniz Lena Gavuraki'nin bir özgeçmişine bakalım. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında İstanbul'da doğdu. Hayatının büyük bir bölümünü aşık olduğu bir şehirde geçirdi. Genç kızlığından beri kadın hakları ve çocuk istismarı konularındaki farkındalıkla büyüdü. on dört yaşından beri okumaya başladığı Duygu Asena, feminizm ve kadın hakları üstünde düşünmesine yol açtı. on yedi yaşında Mor Çatı'ya destek olmak için bu sivil toplum grubuna katılmak istedi. Ancak çok genç olduğu düşünülerek süreci ertelemesi önerildi ve kibarca vazgeçmesi sağlandı. Üç üniversiteye yazılmış olmasına rağmen üçünü de terk etmesinin nedeni hayatın liyakatsiz düzenine karşı koymasından kaynaklanmaktadır. Hiç evlenmemiş olması kendi bilinçli tercihidir ve yine toplumun dayattığı düzene bir karşı koyuştur. Bankacılık, azınlık gazetesi, kast ajansı ve ticaret gibi farklı sektörlerde çalıştıktan sonra emekli oldu. üç dört sene boyunca yaratıcı yazarlık atölyelerindeki derslere katıldı. C H P İstanbul İl Örgütü'nün düzenlediği koruma günlerinde umut temalı katıldığı ilk yarışmada mansiyon ödülü aldı. Spor, deniz, kitap okumak ve hayvanlarla vakit geçirmek başlıca hobileridir Lena Gavuraki'nin. Bir de kendisinden kendisini ve kitabını dinleyelim.
Sevgili yarim, dişi yarim, ah delicem, güzel kraliçem, deli olan senin namın, sen gittin gideli, bihuş dolanmaksa benim payım, ben dilsiz, ben sağır ve kör, yanıyorum alevlerde kor kor. Beyhude halim bir bir gör, inanmasan valideme sor, diyor Konağın Alfabesi kitabının yetmiş altıncı sayfasında Lena Gavuraki.
Bir hoş hafif delirmiş demek. Hafif böyle şaş.
Ay, <laughs> evet, Lena ile birlikteyiz.
Hı.
Sevgili Lena, öncelikle kitabının yolu açık olsun diyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ee, size Lena'nın C V'sini aktardım, özgeçmişini söyledim ama biz bir de Lena'yı kendisinden dinleyelim. Lena, bize burada yazmayan, kendine ait farklı bir şey söylemek ister misin?
Ee, siz de biliyorsunuz ada hayatı farklıdır, korunaklıdır ve güzeldir, özeldir. İnsanların kimliği, ne olduğu, dini falan hiç ilgilenilmez. O insan o olduğu için ilgilenilir ve çok sağlam dostluklar kurulur. Ee, bence ada hikayesi yazdım diye bu insanların hepsi ada hikayesine sahip çıkıyorlar. Ve adada yaşamak çok güzel bence. Ve herkes keşke bir ada yaratsa kendi hayatında. Keşke büyük şehirlerde de bunu yapabilsek. O zaman çok daha mutlu ve huzurlu yaşayacağımızı düşünüyorum. Ada huzur demektir. Onu yansıtmaya çalıştım. Kucaklaşmayı, sevgiyi.
Peki Konağın Alfabesi ilk kitabın.
Evet.
Bize hangi tarih aralığında geçti? Bir aslında yazara belki de çok sorulmaz ama gerçeklikle e, hayal dünyası arasında nerede yer alıyor bu kitabın içi?
bin sekiz yüz yetmiş ile bin sekiz yüz doksan dört yıllarını aldım. Büyük depremde bitiyor ee, ve hikaye tamamen kurgu. Var olan bir evin üstünden anlattım olayları. Yani bu ev gerçekten şu an var. Ve adanın o zamanki hali, o zaman sosyokültürel hayatı gerçek. Yani oradaki o, o dönem on altı tane otelin olması gerçek. Otellerin isimleri gerçek. Şu an ticaret lisesi olan lisenin içinde kilise olduğu gerçek. Rum Ticaret Lisesi olduğu gerçek. O zamanın gerçek adasında kurgu bir hikaye kullandım.
Çok güzel. Konağın e, Alfabesi yakın dönemin siyasal, sosyal, ekonomik ve toplumsal gelişim ve değişimin izlerini sürüyor diyor kitabın arkasında da. Biz tabii tüm edebiyat severlere, yeni yazarımız, aslında eskiden de muhtemelen çok yazıyorsundur.
Yazıyorum. Ben yazar olduğumu kabul etmek istemiyorum. <laughs> Yazarı insanlar kabul eder çünkü.
Alçak gönüllülük.
Ona, onlar sana bu bazı şeyleri onlar sana söyler. Ben yazıyorum, yazı yolunda ilerliyorum.
Yazarken de çok mutlu hissediyorum.
Serüvenin uzun olsun.
Çok teşekkürler hepimizin.
Daha çok kitaplarını okumak kısmet olsun.
<chuckles>
Biz geçen hafta da Süleyman Güner'in, o da biliyorsun bir adalı, e, Bozcaada'da imza gününü yapmıştık.
Evet. Evet.
Poyraz Liman isimli kitabını yapmıştık. Bunu da okurlarımıza tavsiye ediyoruz. Bir kardeş kitap diye bakıyorum.
İ evet, evet.
İkiniz de adalısınız. Çok yakın zamanda da çıktı. Bu da zaten Süleyman Güner'in sana e, getirdiği hediyesi.
Evet ve çok, eee, duygulandım çünkü gerçekten adadan adaya, gönülden gönüle bir köprü olalım diyorum hep hep beraber.
Çok teşekkürler.
Ben de.
Öncelikle ne kadar duygulandığımı anlatamam gerçekten. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Çok özel bir konuşmacısınız. Çok efektifsiniz. Beni hiç yalnız bırakmadınız. Mikrofonu tutmakta bile acınız çekiyorum gördüğünüz gibi. Ve gerçekten bu kadar kalabalık olmayı beklemiyordum. Gerçekten ayrı bir anı yazdık. Belki ayrı bir hikaye yazdık bugün. Çok teşekkürler hepinize geldiğiniz için. Kitap bin sekiz yüz yetmişlerde Heybeliada'da geçiyor. Ve gerçek anılar da var herhalde, başkalarından okuduğum. Umarım hepimiz güzel bir anıyla hayatımızı bundan sonra güzel anılarla yaşarız. Belki yazmayız ama yaşarız. İşte heyecanlandım bu kadar. Başka bir şey demem gerek var mı? Ağlamayabilirim. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Unutma güzelim, neydi o akşam? Neydi o akşam? Rüya gibi, hülya gibi bir şeydi o akşam.
Bir şeydi o akşam. İçtik kanarak bir mezeyi meydi o akşam. Meydi o akşam. Rüya gibi, rüya gibi bir şeydi o akşam. Bir şeydi o akşam.
Woohoo!
Bravo.